Ben yengemin telefonunu da açmadım. İyice sinirlenmiştir bana şimdi. Ya ben ne güzel Samet'in orada akşama kadar çay mı içip bulmacamı çözecektim. Korkumdan vallahi bütün gün duramadım yani.
Buyurun beyefendi, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Ne alırdınız?
Dostum sizde çay var mı?
Yani maalesef.
Yok. Sen bana o zaman bir americano ver ya.
Tabii. Küçük, orta, büyük.
Büyük olsun.
İsim?
Yaver. Tek beyle.
Yaver zaten tek beyle değil miydi?
Ben de onu dedim ya kardeşim zaten. Neyse. Ben şunu al. Kalsın.
Allah Allah. Ben başka bir şey mi dedim kardeşim? Kahveden malamat olmuş ya elemanın kafası.
Ağam beni burada görse var ya ne der acaba? Neredesin ağam ya kim bilir. Yengemi de arayamıyorum. Emir verdin bana. Arama diye. Hayır beni öksüz bıraktın gittin ya. Ben şimdi nereden? Bana diyorsun ki yuva. Nereden bulacağım o yuvayı? Bu yaşıma kadar gelmiş.
Pardon beyefendi.
Ay.
Vıy mı? <laughs> Göçmen çıktı adam ya.
Yok. Yok yok ben göçmen falan değilim. Bir şey mi iste soracaktınız?
Aynen böyle yalı kazı gibi dikilmeseniz de ben de şuradan geçsem diyecektim.
Ha çok pardon. Çok haklısınız. Buyurun lütfen. Sen beni yaratırken aceleyle davrandın. Geri kalan kısmında da bu güzel canlıyı yarattın. Ben okeyim ama yani. Güzel, sevdim.
Beyefendi bana bir şey mi diyorsunuz? Ben anlamıyorum ağzınızın içinde mıy mıy.
Şey, e, kahve mi bekliyordunuz?
Sizce?
<laughs> Çok haklısınız doğru da. Başka ne olacaktı ki zaten? İsminiz nedir?
Sana ne?
Ben tanışma babında sormak istemiştim sadece.
Yok ben de tanışmama babında sana ne demiştim sadece.
Hem güzel hem dişli. Tanımadığı erkeklere de hemen yüz vermiyor. Ağan yuva kur dedikten sonra bu kızla tanışmam tesadüf olamaz yaver. Kader ağlarını örmüş, pes etme hemen.
Yaver Bey.
Ne yapıyorsun arkadaşım ya? Şu kıza baksana, adı Yaver olan birine bakacak kıza benziyor mu?
Buğra Bey.
Benim kahve, Buğra ben. Ee, üstünde de yazıyor zaten. Ben Buğra.
Bu sessizlik sana memnun oldum demediğim sessizlikti Buğra.
İsminizi söyleseniz belki memnun olurduk ama.
Emin ol olmaz. Hadi arkadaşım kahveni de aldın, soğutmadan artık. Meltem Hanım. Teşekkür ederim.
Demek Meltem. Ne güzel biz. Soldan sağa altı harf. Yazın karadan denize doğru esen rüzgar. Şey pardon, yanlış anlamazsanız gideceğiniz yere kadar bırakabilirim sizi.
Çok iyi olurdu Buğra'cığım biliyor musun?
Değil mi?
Ama ben giderken sen lavaboda pantolonunu temizleyeceğin için imkansız.
Pantolonda bir şey yok benim.
Aa bak. İyi bak.
Allah! Allah! Allah yandım, yandım.
Yanarsın.
Yaktın beni Meltem.
Millet akıllıya biz deliye.
Meltem yaktın beni Meltem. Yaktın. Allah! Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam. Teşekkürler. Hoş geldin.
Ne kadar abi?
yirmi beş lira. Portakalım çok güzeldir ama. Washington. Vereyim mi dört beş kilo?
Ne yaptın abi dört beş kilo ya? Ne yapacağım ben onu?
Abi yengeyle çocuklarla bir oturuşta bir kilo yersin zaten.
Yok abi versen bir kilo.
Peki abi.
Yengeyle çocuklarla yermiş. Oğlum yengenin ismini biliyorum sadece. Senin haberin yok tabii.
Ah, ay ne oluyor be?
Ne oluyor lan?
Ah, ne oluyor be? Ah, ay imdat! İmdat hırsız var! Kaç, kaçıyor, kaçıyor!
Lan! Şerefsiz gel!
Ay inanmıyorum ya!
Hırsız var!
İnanmıyorum, çantamı aldı!
Hırsız var hırsız!
Bak,
Gel oğlum buraya gel, kaçma! Lan buraya! Gel lan! Şerefsiz seni! Hırsıza bak ya. Ha. Ah.
ya ben anlamadım ki ne oldu böyle bir anda aldı çantamı gitti oraya, anlamadım hiçbir şey ya. Of, telefonum vardı içinde ya. Of.
Çantası çalınan hanımefendi kimdi?
Buğra?
Meltem Hanım.
Şunu da sürelim. Acı.
Yok. İyiyim aslında, gerek yok ya.
Olmaz. Enfeksiyon kapabilir. Ayrıca bana Meltem diyebilirsin.
Öyle mi? Yani size şey olmayacaksa, yani sana sorun olmayacaksa.
Bana şey olmaz. Sonuçta çantamı kurtarmak isterken dayak yedin.
Kim? Ben mi dayak yedim? Sen de hırsızın halini görseydin.
Neyse ya, önemi yok. Sonuçta günün kahramanı sensin.
Estağfurullah canım, kahraman da demeyelim de. Ama elin hafifmiş. Yani sen hemşire olmalıymışsın.
Hemşire mi?
Evet.
İnanmıyorum. Sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Ben aslında...
Efendim, içecekleriniz de geldi.
Hah, getir kardeşim.
Tamam, şöyle.
Teşekkürler.
Çayınızı da böyle bırakıyorum.
Böyle bırak kardeşim. Meltem Hanım belki benim üstüme dökmek ister onu.
Ne? <laughs> Bu durumda sana bir teşekkür bir de özür borcum oldu.
Estağfurullah canım, şaka yapıyorum. Ben de o gün biraz e, fazla darladım seni galiba.
Darlamak değil de ben de o gün gergin bir günümdeydim, iyi değildim. Ya bazen böyle cıvık cıvık tipler oluyor. Size ilk görüşte aşık oldum, tanışalım mı filan. <laughs>
Şerefsizlere bak.
Yani nasıl ilk görüşte aşık olabilirsin ki ya?
Değil mi? Tabii.
Hayır, senin aşık olasın varmış, karşına ben çıkmışım. Vitrin mankeni görsen ona aşık olacakmışsın. Değil mi?
Yani.
Ben seni o tiplerden sandım da biraz fevri davrandım, kusura bak.
Hayır. <laughs> Yok canım ya. Kolay mı öyle işler ya Meltem? Allah aşkına. Hiç kolay değil tabii. Ben e, sadece o gün hani sıradaydık, vakit geçsin, muhabbet edelim falan diye şey yaptım. Sen de yanlış anladın demek.
Ya hayır, şimdi zaten anlıyorum öyle biri olmadığını. Yani. Aman Buğra be. Vallahi bu aşk meşk işleri palavra bence. Gerçi senin de şimdi sevgilin varsa soğutmayayım, böyle konuşuyorum.
Benim yok. Sev, ya sevgilim falan yok benim tabii. Ya sevgilim olacak da ne olacak Meltem? Allah aşkına palavra ya bu işler. Dediğin gibi.
Gerçi bazen ben de gaza geliyorum biliyor musun? Çünkü böyle hani bu yaşta arkadaşlarının düğün davetiyesi falan geliyor.
Değil mi? Ben, bende de oluyor o.
Değil mi? <laughs> İnsan bir şey oluyor ya.
<laughs> Gaza geliyorsun tabii.
Sonra diyorum kızım boş ver ya Allah aşkına. İyi erkeklerin hepsi zaten bu yaşa kadar kapılmıştır. Bu saatten sonra nereden bulacaksın şöyle kendine bakan, sanata, kültüre meraklı, entelektüel, bekar ve aynı zamanda evlenmek isteyen adam. Yani çürüğün çarığın peşinde koşacağına bekar kal kafanı yaşa.
Tabii canım, evlenip balayına gideceğine bekar ol alayına.
<laughs> Yani ben balayı da istemem, alayını da istemem.
<laughs> Ya öylesine şey.
İyi ya böyle.
Tabii canım, böyle şey yaptım ben.
E, oldu o zaman. Ben kalkayım artık.
Tamam.
Sen değilsin değil mi?
Aa iyiyim, iyiyim. Sen merak etme, iyiyim ben.
Tamam. Hesabı alabilir miyim?
Şşş. Olur mu öyle şey ya? Ben hallederim.
Nasıl yani?
Şey ben hallederim.
Bunu ben ödüyorum.
Yok bak Allah'ın adını verdim ya Meltem. Vallahi hiç olmaz.
Tamam o zaman <laughs> senden olsun.
Afiyet olsun.
Ha bu arada telefonunu almamda sakınca var mı?
Aa, hiç sakınca yok. Buyur.
Telefon derken numaranı kastetmiştim ben.
<laughs> Ya ben de <laughs> kontrolün yok zannettim.
Konç. Hayır şimdi yaralandın ya, enfeksiyon falan aklım kalır benim. Belki bir arar yoklarım seni.
Ha. Öyle mi? Tabii belki olur. Sen beni e, bir yokla. Şey ba- baş ağrısı falan ya- yapabilir değil mi?
Yapar biraz.
Da- darbe aldım çünkü.
Yapar biraz.
Yokla sen beni. Ee,
Bir şey söyleyeceğim. Vermek istemiyorsan zorunda değilsin.
yok yok ya ben numaramı unuttum ya. Ben kendimi aramadığım için uzun zamandır <laughs> bayramdan bayrama anca <laughs> şey yapıyorum, arıyorum. Ha geldi aklıma. Buyur.
Tamam o zaman. Teşekkür ederim. Hem kahve için hem yardımın için.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Senin o hafif ellerinle.
O zaman görüşürüz Buğra.
Görüşürüz Meltem.
Buğra mı? Hiç Buğra tipi de yok yani çocukta, Allah affetsin. Anası babası sözlükten bulmuş herhalde adını. Aslında evlenme modunda olsa bizim kızlardan birine yapabilirdik. Ama neyse ya, bekar kalsın alayına gitsin.
Meltem Hanım.
Benim. Yani ben Meltem değil, kahve benim.
Buğra Bey.
O da benim. Alayım onu da. Evet. Buğra Meltem.
Evet. Ha, geliyor. Heyecanlanma oğlum yaver. Sen hazırlandın buna. Karizmatik dur. Evet. Alt üstü senin çocuğuna annelik yapacak biriyle tanışıyorsun. Tamam.
Selam.
Merhaba. Ne, ne haber?
Nasılsın?
İyiyim. Ee, şöyle oturalım mı?
Dolu ya burası galiba. Şöyle falan mı geçsek?
Yok yok. Ee, şey dolu değil bizim. Bunlar bizim kahvelerimiz. İsmini de yazıyor orada Meltem.
Benim mi?
Evet. Şöyle.
İnanmıyorum ya. Nasıl bildin Moka'yı sevdiğimi?
Koçum sen bunu al. Güvenlik kamerasına bakıyorsun tamam mı? O gün o saatte benim sana anlattığım tarife uyan hanımefendi hangi kahve istediyse ben aynısını istiyorum.
Tamam ama yani tarifi biraz daha şey yapsanız.
Ya oğlum işte o gün üzerine kahve dök, döküldü ya. Benim üzerime kahve...
Ha tamam tamam bildim.
Hah işte o işte ya.
Tamam hemen bakalım o zaman buradan.
Tamam. Bilmem hissettim herhalde diyelim.
İnanmıyorum. <laughs> O zaman altıncı hissin kuvvetli senin.
Sen bir de yedinciyi gör.
Ya. İlgili misindir böyle spiritüel şeylere?
Yani arkadaşlarım benim esprilerimi severler, gülerler.
Ya. E, spiritüel demiyorum ya. Spiritüel, ruhani dünya, doğu felsefesi falan.
Ha, anladım sen evet ondan bahsediyorsun. Ya ben e, Doğu felsefesinin içinde büyüdüm.
Gerçekten mi?
Tabii.
Ben de çok ilgiliyim biliyor musun böyle şeylere?
Öyle mi?
Yoga falan yapıyor musun? Çünkü bedeni de işin içine katmak gerekiyor.
Yoga.
Hı?
Ya işte, işten vakit kaldıkça yapıyorum.
Yapıyorsun.
Tabii.
<laughs> Beni çok şaşırttın biliyor musun?
Öyle mi? Estağfurullah.
Ne iş yapıyorsun Buğra?
Ben valla nasıl desem ee,
İyi akşamlar beyefendi. Bizim bir halımız var, temizlenecek.
Temizlik şirketim var benim.
Hı.
Tabii güvenlik ve temizlik üzerine.
Güzel.
Evet.
Ne güzel.
Sen, sen ne iş yapıyorsun?
Bir öncekinde söyleyemedim. Tahmin et. Hemşireyim.
Aa!
Evet.
Ama ben sana dedim. Sen elin çok hafif ya senin.
Senin altıncı hissin gerçekten kuvvetli.
Evet öyle birazcık. Dediğim gibi bir de yediği gör.
Ama neyse iş konuşmayalım ya Buğra. Zaten işten çıktık geldik, sen de muhtemelen.
Tabii canım ya iş falan. Ben de sabahtan akşama kadar temizlik yapıp duruyorum yani. Ve pislikleri kaza kaza bitiremedik işte biz de. Evet başka şeylerden bahsedelim.
Başka şeylerden konuşalım. Resim seviyor musun?
Resim. Severim.
Gerçekten mi?
Tabii. Seviyorum.
Ya haftaya bir sergi var biliyor musun? İstersen birlikte gidebiliriz.
Öyle mi? Gidelim tabii ki ya. Ben çok severim. Çok severim ben resmi.
Hangi ressamları seviyorsun?
Şey, ee, şey neydi o ismi? On, bu e, kuru, kurba yok. Ne kurbağası? Kaplumbağa. Kaplumbağayı besleyen bir e, şey adam vardı. Onun resmi yapan.
Ka Kaplumbağa Terbiyecisi.
Heh, ağzından öpeyim ya. Evet o.
Osman Hamdi Bey.
Heh, çok severim. Çok güzel bir resim o.
Geçen bir müzayede dört milyona satılmış biliyor musun? Dört milyon.
Ha. Evet.
Bence kesin böyle sanattan anlamayan görgüsüz herifin teki aldı. Sevgilisine hava atmak için filan.
Yani tabii ya olabilir. Olabilir ama ya tanımadığımız insanlar sonuçta. Hiç arkalarından konuşmuş gibi olmasın ya. Çok yakışmış üstündeki.
Teşekkür ederim. Sen de çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.